Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Instagram eski hesap bulma botunu tanıtacağım. Bu bot ile günde yüzlerce hesap bulup kendiniz kullanabilir ya da item satış gibi sitelerde satışını yapabilirsiniz. Yazılımın kullanımı çok kolaydır. Yalnızca telefon üzerinden kullanılabilmektedir. Mobil veri ile kullanılmaktadır, internet tüketimi düşüktür. Şimdi yapmanız gereken herhangi bir tarayıcıyı açıp URL kısmına haxsoft.tr yazıp giriş yapmak. Giriş yaptıktan sonra ürünler kısmından Instagram'a gelip Instagram eski hesap bulma yazılımını seçiyoruz. Sonra karşımıza bir adet ürün çıkıyor ve incele butonuna tıklıyoruz. Yazılımımız sınırsız pakettir, açık kaynaktır, ömür boyu istediğiniz cihazda kullanabilirsiniz. Fiyatı yalnızca 2000 Türk Lirasıdır. Satın almadan önce lütfen ürünün açıklamasını detaylı şekilde okuyunuz. Sonrasında sepete ekle deyip satın alıyorsunuz ve ürün teslimatı sizin mail adresinize ya da WhatsApp numaranıza iletiliyor. Sizler de bu şekilde eski tarihli Instagram hesapları bulup satışını yapabilirsiniz.